Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yeni hizmet binasında incelemelerde bulundu. Başkan Başdeğirmen burada yapılan çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Kolay gelsin.
Çok mini Ramazan mini bir artış var ona.
Siz de gül yapıyorsunuz.
Biz iki arkadaş gül yapıyoruz başkanım. Arkadaşımız lavanta yapıyor.
Gül ve lavantaların artık yeni şekillerini işlememiz lazım. Modelleri değiştirmemiz lazım.
Yaparız başkanım.
Farklılıklar getirmemiz lazım. Bunlar ne? Bunlar ne?
Son yüzlüğümüz var başkanım. Aslında bizim yer öbür tarafta.
Bunlar
Biz olan birini yeniden yaptık. Ee, elektriğini bağlayacağız, çalışacağız.
Başkan Başdeğirmen daha sonra Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı işbirliğiyle Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün bahçesinde kurulan serada da incelemelerde bulundu.
Bu zamanda çoğaldı. Bana bir tane
Itri ve endemik bitki, mevsimlikle iç mekan çiçek üretimlerinin yapıldığı son teknolojiye sahip sera hakkında bilgiler aldı. Sera'nın iki bin on altı metrekare alana sahip olduğunu söyleyen Isparta Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Erdinç Leylek, "Çiçeklerimizin bakımlarını yapıyoruz, bazı çeşitleri çoğaltıyoruz. İhtiyaç halinde belediye birimlerinde kullanıyoruz" dedi.
Başkanım, Bakay'la ortaklaşa yapmış olduğumuz iki bin on altı metrekare son teknoloji seramız. Isıtması, soğutması, sulaması insan inisiyatifinden ari her şey otomatik olarak yapılıyor. Yetiştirdiğimiz çiçekleri ya da satın aldığımız çiçekleri burada belli bir miktarda bekletiyoruz. Ondan sonra araziye sürüyoruz. Sol taraftaki boş alanlar arazide kullanılan çiçeklerin yeri. Burası da iç mekan çiçeklerimiz. Evet. Bakımlarını yapıyoruz, çoğaltıyoruz bazı cinslerden. İhtiyacı olduğunda işte belediye birimlerimizde kullanıyoruz.
Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle kurdukları seranın Isparta'da çiftçilere ve vatandaşlara katkı sağladığını söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, "Amacımız ıtri ve endemik bitkilerin üretimini çoğaltmak ve tarımla uğraşan vatandaşlarımıza faydalı olabilmek" diye konuştu.
Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın vermiş olduğu destekle yapmış olduğumuz bir sera Isparta'mıza ve tarım işiyle uğraşan vatandaşlarımıza, çiftçilerimize çok büyük katkı sağlayan bir sera. Buradaki çalışma şekli tamamen otomatik, sulaması, ısıtması, soğutması, derecelerini ayarlaması, her şey son sistem, en son teknolojiyle yapılmış olan bir sera. Bölgede olmayan bir çalışmayı biz burada gerçekleştirdik. Amacımız buradaki itri bitkiler, endemik bitkiler, bunların üretimini çoğaltmak, ürünleri fazlalaştırarak Çevremizdeki tarım işiyle uğraşan vatandaşlarımızın faydalı hale getirebilmesi için yapılan en büyük çalışmalardan bir tanesi. Ve burada ürettiklerimizi de yeni üretimlerimizle, daha farklı farklı çeşitlerimizle Isparta tarımına faydalı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da biz kendi bahçelerimizde değerlendiriyoruz ve mali anlamda da çok büyük katkılar sağlıyor bize. Tabii dışarıdan aldığımız çiçekler de var mutlaka bizim burada yetişmeyen, ama onun dışında da dışarıdan almamız gerekip de yaptığımız, ürettiğimiz, kendi ürettiğimiz çiçekler tabii ki bizim ekonomik olarak da bütçemize çok büyük katkı sağlıyor ve şehrimizde çok daha farklı güzelleştiriyor. O anlamda ben burada Erdinç Müdürüme ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın genel sekreterine ve yönetimine de teşekkür ediyoruz böyle bir tesisi bize kazandırdıkları için. Biz de bu tesisi en iyi şekilde değerlendirerek bu yapılan katkıyı faydalı hale getiriyoruz. Bu anlamda gerçekten iyi bir çalışma ortaya çıktı. Emeği geçen herkese, tüm personelimize de ayrıca teşekkür ediyorum.